Herkese merhabalar. Sizlere bugün harika bir çorbayla karşınızdayım. Köfteli nohut çorbası yapıyorum sizlere. Vallahi yani ana yemek niyetine de kullanabilirsiniz. O derece harika bir doyurucu çorba yapıyorum arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemelerimizi sayalım ve dilerseniz yapımına geçelim. Gerekli malzemelerimiz, şöyle ben 200 gram kıyma kullanıyorum. Mümkün olduğu kadar yağsız çektirmeye çalıştım kıymayı. Şöyle yarım soğanın ince rendeledim yarım soğanı. Bir çay bardağı pirincim var. Yaklaşık olarak bir kasede nohutum var arkadaşlar. Kıyma içinde sadece tuz, karabiber ve soğanı kullanacağım. Köftemizi bu şekilde yapmış olacağım. Terbiye içinde 2 kaşık yoğurdum var. 1,5 çorba kaşığı kadar yine unum var arkadaşlar. Bir yumurtam var. Malzemelerimizi saydık. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle tenceremize kullanacağımız kadar su koyuyoruz. 2 litre, 3 litre veya 1 litre, yapacağınız kişi sayısına göre değişiyor tabii bu miktar. Çorbamızı öncelikle suyumuzun içerisine pirincimizi ve bir gece önceden haşladığımız ve kaynattığımız nohudumuzu ilave ediyorum. Ve bunları kaynatıyorum. Bunlar kaynarken ben de köftemi yapmış olacağım bu arada. Nohutla pirincimizi ocağa aldık. Şimdi kıymanın yapımına geçelim. Şöyle soğanımızı da ilave ediyoruz. Ardından karabiber bir miktar, bir miktar da tuz. Şu şekilde. Evet, şimdi güzelce ne yoğuralım. Köftemizi yoğurduk. Hazır. Şimdi şu şekilde minik minik parçalar halinde koparıp, yani bir cilli misketten böyle daha da küçük olabilecek şekilde yapıyoruz. Bir tane daha göstereyim sizlere. Evet, şu şekilde. Nohutla pirincimiz şu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi köftelerimizi ilave ediyoruz.
Bir miktar tuz ilave ediyoruz ve ardından yaklaşık olarak işte 5 dakika civarı böyle bir kaynatıyoruz. Köftelerimiz pişince terbiyesini veriyoruz çorbamızın. Çorbamız gördüğünüz gibi tüm malzemelerini pişirdik. Şimdi sıra geldi terbiyeye. Terbiyelerle ilgili ben şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Biz evlerde genelde iş yerlerinin haricinde daha çok yemek yapıyoruz ve yani 3 kişilik 5 kişilik yemek yapıyoruz. Çorba yapıyoruz aynı şekilde. Bunun için tabii bir kaşık un kullanmamız yeterli oluyor. Fakat 10 kişilik 15 kişilik çorbalarda bir kaşık un kullandığınız zaman hiç kullanmamış gibi oluyor. Ve çorbamız çok cıvık tabiriyle cıvık kalıyor, sulu kalıyor. Bu da tabii çorba olmamış oluyor. Yani benim düşüncem bu. Ben terbiyeyle ilgili birkaç şey var. Mesaj aldım bu konuda. O yüzden bunu belirtmek istedim. Un miktarını çok fazla kullanıyorum diye. Ama arkadaşlar dediğim gibi yani yapacağınız miktara bağlı un miktarını koyuyorsunuz. Bu şekilde aynı şekilde yoğurdu da bu şekilde koyuyorsunuz. Yani evlerdeki birer kaşık yoğurtla un yetebiliyor fakat malum iş yerlerindeki bu miktar yetmiyor. Ve tabii ki de çorbanın nasıl sevildiğine bağlı. Yani çok böyle sulu çorba seviyorsanız dediğimiz miktarlar mantıklı. Fakat biraz daha böyle koyumsu çorba seviyorsanız eğer kullanacağınız birer kaşık yoğurtla un yetersiz kalır arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi dilerseniz terbiyemizin yapımına geçelim. Evet, ben burada 2 kaşık yoğurt kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde 2 kaşık da unum var arkadaşlar. Ben şu şekilde koyacağım. Yumurta sarısını da ekledikten sonra şimdi burada şunu diyenler de var. Ya hem terbiye yapıyorsun hem sulandırıyorsun. Yani hem ununu fazla koyuyorsun sonradan da sulandırıyorsun. Arkadaşlar terbiyeye normal su katmazsanız eğer, çorbadan direkt sıcak suyu ilave ederseniz terbiyeniz lapa gibi olur ve kullanamazsınız. Evet, gördüğünüz gibi koyulaştı terbiyem. Ne yapıyorum? Açmak için özellikle şu şekilde bir miktar su kullanıyorum. Ve yine güzelce çırpıp Daha sonra buradan alacağım sıcak suyu da ilave ediyorum ki terbiyem kesilmesin diye. Evet, bakın bu miktar, kullandığım su miktarı bile şu anda yetersiz. Halen daha biraz daha açılması gerekiyor çorbanın. Halen daha koyu. Bir miktar daha ilave ediyorum. Evet, şimdi kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar şöyle boza kıvamından bile daha ince olması gerekiyor. Evet, bu şekilde terbiyemiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Çırpma işini bırakmıyoruz. Fakat buradan aldığımız şu şekilde çorbanın kenarından sıcak suyu ilave ediyoruz. Dediğim gibi kesilmesin diye. Şöyle 2-3 kepçe koymam yeterli oluyor. Evet, tekrar güzelce bir karıştırıp çorbanın içerisine katacağım şimdi terbiyemi. Fakat şöyle güzelce karıştırıyorum ve mutlaka süzgeç kullanıyorum ki topaç topaç kalmasın yani çorbanın içerisinde terbiyem. Evet, şu şekilde. Eğer süzgeç kullanmasaydım süzgeçte kalanların hepsi çorbanın içerisinde olacaktı. Evet, şimdi kaynadıktan sonra çorbamızın koyuluğu ortaya çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi çorbamız hemen hemen tamamlanmak üzere. Çorbamız hazır arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi altını kapattım. Ben şöyle bir miktar tereyağlı kırmızı toz biber yaktım. Arkadaşlar şöyle bir tadına bakalım. Nasıl olmuş? Nefis arkadaşlar. Dediğim gibi çekimin başlangıcında da ana yemek niyetine de kullanabilirsiniz, yiyebilirsiniz arkadaşlar. Öyle harika bir doyurucu çorba. Ben buradan beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve mesajlarınızı bekliyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.